Yüklerken çekip at yapmıyoruz. Burada bir sürü ayar yapıyoruz. Bunları sizlere göstereceğim şimdi. Sizden de bir ricam var. Eğer bu videoyu 5000 like yaparsanız YouTube kanal açıları biraz daha genişletip YouTube'a bir oyun kanalı açıp bunun varsayılan ayarlarını yapıp o kanala özel olarak bilgiler vesaire gireceğim. Böylelikle baştan sona bir oyun kanalı yapmış olacağız kankalar. Güzel bir içerik olacak. O yüzden 5000 like'a basarsan bu videoyu yapmış olurum. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. YouTube'da bir video yüklerken en çok hangi ayarlara dikkat ediyoruz görelim kankiler. Şimdi burada YouTube ana sayfam var. Karman çorman artık yani her şey var YouTube ana sayfamda. Burada da yüklediğim son videolarım var. En son yükleyeceğim yani yüklemiş olduğum video ucuz ekipmanlar. Bu videoyu YouTube'a yükleyeceğiz. Nasıl yüklüyoruz? Şimdi ilk önce Photoshop'a gireceğiz çünkü Photoshop dersleri, kapak fotoğrafı nasıl yapılır gibi videolarda zaten çokça kez yaptım. Yani bunu unutmamışsındır. Dosyadan gelip son projemi açıyorum. Son projem bu şekilde. Yani kapak fotoğrafı tasarlamışım. Bu kapak fotoğrafını DPI yani inç başına düşen noktası fazlaysa eğer bu kapak fotoğrafını çıkardığında fazla böyle megabaytlara çıkarabilirsin. Yani dosya boyutu büyük olur. Bu yüzden dosyaya geliyorsun. Bir kopyayı kaydet veya farklı kaydet bölümünden JPEG seçtiğinde aslında burada göreceğin üzere kaydet dediğimizde burada 1.4 megabayt çıkarıyor. Bu ön izlemeyi kapatıp açtığında görebilirsin kaç megabayt çıkaracağını. Yani burada sana tahmini bir değer veriyor. Eğer ki bu çıkaracağın kapak fotoğrafı tahmini dosya boyutu burada yüksekse ve YouTube'a yüklerken 2 megabayt üstüne hata verir. Bunu göstermiş olayım dedim. Buradan iptal de buradan dosyaya tıklayıp dışa aktar, farklı dışa aktar diyerek burada daha düşük megabaytlarda dosya boyutları alabilirsin kankam. Mesela burada geldik 186 megabaytlık bir çıktı aldık. Masa üstüne de kaydettik. Gördüğün üzere kalitede hiçbir kayıp yaşamazken bunun üzerine geldiğinde 186 kilobayta çıkarabiliyorsun. Bu yüzden bu ayar çok önemli kankalar. Photoshop'ta kapak fotoğrafı tasarladıysanız normal farklı kaydette çok yüksek megabaytlarda çıkabilir. O yüzden bu farklı dışa aktar seçeneğini de bence bir görün derim. Şimdi YouTube'a girelim. Buradan tıklayıp YouTube Studio'ya gidebilirsiniz veya direkt olarak oluştur dedikten sonra video yükle diyorsunuz. Şimdi burada videomuzu çekip üzerine bırakmamız aslında video yüklemek için yeterli ama bunu kapatıyoruz. Geliyoruz kanalımızdayken burada ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Ayarlar bölümüne gittiğimizde burada yükleme varsayılanları diye bir yer var. Eğer ki bu yükleme varsayılanlarına işte örnek bir başlık yazıp bu şekilde bir açıklama bölümü bırakırsanız gördüğünüz gibi bütün videolara bu şekilde etki edecek. Bunu mesela sildim. Hashtagleri